Selamlar loverler. Ben Kpop Lover ablanız. Bugün sizin isteğinizle size sunacağım video Blackpink şarkılarını emojilerle tahmin et olacak. Bu videonun part 2'nin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Her bulduğunuz şarkıya göre 10 puan alacaksınız. Ama videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayın loverlerim. Part 2 için de like atmayı unutmayın. Videoya geçelim.
Let's kill this love. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin', ice cream. Baby, 날 터질 것처럼 나. Wait till I do what I hit you with that do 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 do. My love is on fire. Stay with me. 바람. 예쁘장한 savage, we some 예쁘장한 savage. Boombayah. Ha, how you like that? On the ground. Bitch, 나는 solo.
Video bu kadardı. Siz kaç puan aldınız loverlerim? Yorumlara yazın. Part 2 için hangi grubu yapacağımı da yazın. En önemlisi Part 2 gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.